Arkadaşlar trafikteki parkurdan çıktım sağ sinyalimle. Sağda komisyonun sağda komisyonu beklemeye başlıyorum sağ sinyalimle. Bana verilen ikazla birlikte sol sinyalimle çıkıyorum. Sinyalimi kapattım. Sola sinyal veriyorum. Yoldan gelen araçların ilk geçiş hakkı var. Sağ ve solu kontrol ettim. Dönüşümü tamamladım. Sinyalimi kapatıyorum. Elektrik idaresinin altından sağa dönüş yapacağız. Siyah sağ sinyalimi verdim. Burada gördüğünüz üzere dur levhamız var. Yola çıkmadan önce yine yoldan gelen araçlara ilk geçiş hakkını veriyorum. Sınav güzergahımız orta şerit. Direkt olarak kendim burada orta şeride atıyorum. Sinyalimi kapattım. Devam ediyorum. elliye kadar hızımı arttırabilirim. Bunu çok geçmemeye özen gösteriyorum. Kontrolsüz yaya geçitlerinde geçmeye çalışan yayalar varsa onlara yol veriyorum. Yolu burada direkt ortalayabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Öndeki araçlarla eğer aynı hıza sahipseniz takip mesafesi hızınızın yarısı kadardır. Yeşil yanda devam ediyorum. Burada aşağı yukarı kırk beş elli ortalamayı tutturursanız bütün ışıklardan yeşilde geçme durumunuz söz konusu. Yanıp sönmeye başladı. üç saniye vaktimiz var ve ışıkta duruyorum. Eğer burada durmak zorunda kalırsanız bu yaya geçidinin üzerinde ön lastiğinizin basmaması gerekiyor veya tam üzerinde kalmamanız gerekiyor.
Yeşil yandı, devam ediyorum. Dediğim gibi hızımı elliye kadar çıkarabilirim. Burada herhangi bir sorun yok. Çok küçük sapmalar olabilir ama elliyi çok geçmemeniz tavsiye edilir. Kontrolsüz yaya geçitlerine yine dikkat ediyorum. Köprüye kadar herhangi bir sorun yok. Dümdüz devam ediyorum. Yine bir kontrolsüz yaya geçidi de burada var. Buna da dikkat ediyorum. Sağ sinyal verdim. Dönüşe geçeceğim. Burada bir istisnai durum var arkadaşlar. Buradaki düz çizgide kendinizi sağa atabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Buna izin veriliyor.
Sağ şeritte olduğum için dönüşümü direkt yine sağ yapıyorum. Burada düz gelen araçlara ve yayalara kontrol ediyorum. Dönüşümü tamamladım. Şimdi bundan sonra ışıklara kadar kendimizi yavaş yavaş sola atacağız. Trafik durumuna göre sağ şeritte de kalabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Fakat kolaylık olması açısından bu şekilde yapıyoruz. Sola sinyal verdim. Devam ediyorum. Dediğim gibi sağ şeritte de sinyalimi kapattım. Sağ şeritte de kalabilirsiniz. Bu şekilde kalmanızda da herhangi bir sorun yok. Devam ettim. Kırmızı ışık yanıyor. Beklemeye başlayacağız. Bakın burada geçme yasağı var. Buralarda geçmemeye özen göstermeniz lazım. otuz metre kala şehir içinde geçme yasağı vardır. Işıklara ve kavşaklara yaklaşırken. Burada sağ şeritte de kalabilirsiniz dediğim gibi. Trafik durumuna göre. Fakat geçer geçmez kendimizi artık ufak ufak sola atacağız. Yeşil yanda devam ediyoruz. Bakın buralarda hala geçmeye sol şeride atabilirsiniz kendinizi. Bakın ileride dönüş adasına yaklaşıyorum. Ağaçların yoğun olduğu bir kısım orası. Oradan takip edebilirsiniz. Yine bakın geçme yasağı var buralarda. Sola sinyal verdim bu civarda. Sol sinyalim hala açık. Dönüşe girdim, hala açık. Bakın burada dur levhamız var. Durdum. Yolu kontrol ettim. Gelen yok. Sol sinyalim hala açık. Dönüşümü tamamladım. Orta şeride attım kendimi. Sinyalimi kapattım. Devam ediyoruz. Şimdi sağa döneceğiz. Yine sinyalimi verdim. Sanayinin oradaki petrolün yanına geliyoruz şimdi. Dönüşümü tamamladım. Sinyalimi kapattım. Hemen sola sinyal veriyorum. Dönel kavşağın içerisindeki araç varsa eğer onlara ilk geçiş hakkını vermem lazım. Dönüşüm henüz bitmedi. Devam ediyorum. Dönüşümü tamamladım ve sinyalimi kapattım. Devam ediyoruz. Burada kendimi yavaş yavaş sağa atmam bana daha kolaylık sağladığı için sağ sinyalle diğer şeride geçtim.
Kapattım. Burada sol şeritte de kalabilirsiniz arkadaşlar ışıkta. Fakat direkt olarak sol şeride kendinizi atıp daha sonra ışıklara gelmeden önce yine sağa atmanız faydalı olur. Sol şeritte de kalmanız herhangi bir sorun yaratmaz trafik durumuna göre. Sola sinyalimi verdim. Burada eğer direkt sola dönecek olursanız sol şeritte kalıp daha sonra kendinizi yine orta şeride atıyorsunuz. Sol sinyalim şu an yanık. Işıkta bekliyorum. Bana yanmasını bekliyorum. Yeşil yandı. Devam ediyorum. Direkt orta şeride atacağım kendimi. Dönüşümü tamamladım. Sinyalimi kapattım. Bakın ışıklara yaklaşmadan önce burada kendinizi sağ şeride atmanız lazım. Kesik çizgiler çünkü bakın burada kesik çizgi başlıyor. Buradan sağ şeride atmanız çok doğru bir davranış değil. Işıkta beklemeye başlıyorum. Yeşil yandı, devam ediyorum. elliye kadar biliyorsunuz herhangi bir sorun yok. Bu şeride direkt ortalayarak gidebiliriz. Daha önce de söylemiştim. Devam ediyorum. Kontrolsüz bir yaya geçidimiz var burada. Yayalara dikkat ettim. Bir tane de burada var bakın. Bir tane de burada var. Burada bize yeşil yanıyorsa yayaları kırmızı yanıyordur arkadaşlar. Burada elli ortalamayı tutturursak bütün ışıklarımıza yeşil yanma ihtimali söz konusu. Çünkü yeşil dalga uygulaması var biliyorsunuz burada. Devam ediyorum. Bir tane de burada var.
Bir tane yaya geçidi de burada var. Kontrolsüz yine. Bir tane de burada var. Eğer ışıklara çok yakınsanız ve sarı yanıp sönmeye başladıysa arkadaşlar, kontrollü bir şekilde duramayacaksanız geçiyorsunuz. Bakın bu ışıkları geçtikten sonra kendimi yavaş yavaş sola atıyorum. Düz çizginin olmadığı yerde yaya geçitlerine yine dikkat ediyorum. Sinyalimi söndürdüm. Işıklara yaklaşana kadar burada eğer bir sorun oluştuysa arkadaşlar kendinizi buralarda da sola atabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Işıklara yaklaşıyorum. Bakın burada geçme yasağı var az ileride. Düz çizgi başlıyor. Artık bu civardan sonra sol sinyalimi yaktım. Eğer burada trafik sıkışıklığında beklemek durumunda kalırsanız bunun yaya geçidinin öncesinde ya da sonrasında bekleyin. Sol sinyalim yanmaya devam ediyor. Yeşil yanda devam ediyorum. Sol sinyalim hala açık. Diğer ışığı da geçtim. Burada diğer şeride taşmadan sol şeritten refüjü takip ederek sola doğru devam ediyorum. Burada kolaylık olsun diye kendimi direkt olarak sağ şeride attım. Arkadaşlar burada sinyalinizi söndürebilirsiniz. Sol şeritte kalmanız da bir e, sorun değil. Fakat sağdan gelen araçla aynı şeride girmeye çalışır veya sağdan gelen araç sola dönmeye çalışırsa burada sizi sıkıştırabilir. O yüzden sağ şeritte kalmaya çalışın ama solda da kalırsanız herhangi bir sorun yok. Sinyalimi söndürdüm. Karşıda direkt olarak orta şeride atacağım kendimi. Veya sola atabilirim. Soldan diğer şeride geçeceksem, eğer yolumu biraz düzelttiysem, soldan diğer şeride geçeceksem sinyal vermeyi ihmal etmiyorum.
Sinyalim kapalı. Yayaları kırmızı yandı. Evet. Devam ediyorum. Direkt sola attım kendimi. Sinyal verdim. Sınav şeridine attım. Kapattım. Buradaki kontrolsüz yaya geçidinde yayalara dikkat ediyorum. Sağ sinyal verdim. Arkadaşlar burada bakın bir düz çizgi söz konusu. Ama e, mecburen bir sağa döneceğimiz için buradaki geçmene de yine istisnai olarak izin veriliyor. Sağ sinyalim hala açık. Sağa dönüşüyor, dönüyorum. Kapattım sinyalimi. Devam ediyorum. Güzergah dışına çıkarsanız arkadaşlar bu sınavdan elenme sebebi. Buna dikkat ediyoruz. Yanlış yollara sapmamaya çalışıyoruz. Gerekirse bunu boş zamanınızda da deneyimleyebilirsiniz. Yine sağ sinyal verdim. Dar bir açıyla dönüşümü tamamladım. Sinyalimi kapattım. Devam ediyorum. Sola sinyalimi verdim. Diğer şeride geçmeme özen gösteriyorum. Bakın yine burada bir e, şerit ayrım çizgisi var. Sola döndüm. İçeri girdim. Tamam, sınav bu kadar arkadaşlar. Bitmiştir.